Sevgili öğrenciler merhaba. Hasan Güler'le Türkçe dersine hoş geldiniz. Bugün kalıcı ad ve fiilimsi arasındaki farkı ortaya koyacağız. Peki nedir kalıcı ad? İsim fiil ya da sıfat fiil eklerini aldığı halde hareket anlamını kaybederek bir eşyanın, nesnenin ya da kavramın adı olursa kalıcı ad, diğer bir ifadeyle kalıplaşmış diyoruz. Ancak hareket anlamını bu durumda ne yapıyor? Kaybetmiş oluyor. İsim fiil hareket anlamını korurken kalıcı ad hareket anlamını kaybetmiş oluyor. Hemen örneğimizden bakalım. Akşama haşlama yapacağım. Haşlama burada bir yemeğin adıdır. Kalıcı addır. Biberleri haşlamayı ihmal etme örneğinde ise bir eylem bildirdiği için isim fiil görevinde kullanılmıştır. Ayırt etme yöntemi olarak kalıcı adlar olumsuz yapılmaz. Yani akşama haşlamama yapacağım olmaz. Ancak biberleri haşlamamayı ifadesi sözcük grubu bakımından incelediğimizde anlamlı olmaktadır. Ancak kalıcı adlar olumsuzluk eki getirdiğimizde anlamsız olur. Çocuk uçurtmayı elinden kaçırdı. Uçurtma onun adıdır. O halde kalıcı addır. Uçurtmayı uçurtmayı başaramadım cümlesinde ise uçurtma eyleminden bahsettiği için isim fiil görevinde kullanıldı. Yemek yemek çok vakit alıyor. Birinci yemek onun adı olduğu için kalıcı ad. İkincisi ise yemek yemek eyleminden bahsettiği için isim fiil görevinde. Ben 4 tane, şuradaki D'yi unutmuşuz. Ben 4 tane deneme yazdım. Deneme bir yazı türüdür. Onun adıdır. Kalıcı addır. Aynı zamanda olumsuz olmaz. Kıyafetleri bugün denemeye gel. Yani giyip çıkarma anlamında. Burada ise hangi görevde kullanılmıştır? İsim fiil görevinde kullanılmıştır. Çünkü hareket anlamını korumuştur. Kısa süre sonra kazmayı ayağına vurdu. Kazma burada o aletin adıdır, kalıcı addır. Diğer bir ifadeyle kalıplaşmıştır. Söylediğim çukuru kazmayı geciktirme, eşmek, eşelemek, toprağın altını üstüne getirmek anlamında kullanıldığı için burada isim fiil görevinde. Garajın girişini yarım metre genişlettik. Garajın girişi onun adıdır, kalıcı addır. Aynı giriş sözcüğünü siyah otomobilin garaja girişi çok hızlıydı. Bu girme eylemi anlamında hareket bildirdiği için isim fiil görevinde. Seni 10 dakika danışmada bekledim. Danışma, hastane, postane, okul vesaire yerlerde girişlerde bulunan bilgi aldığımız kişilere verdiğimiz isim onun adıdır. O zaman kalıcı Attır. Babam doktoruna danışmaya gitti. Bir şey sormak anlamında kullanıldığı için isim fiil görevinde kullanılmıştır. Olumsuz yaparak deneyebilirsiniz. Seni 10 dakika danışmamada bekledim, olur mu? Olmaz. O zaman kalıcı ad. Ancak babam doktoruna danışmamaya, bir şey sormaya gitti anlamında mantıklı olduğu için ne olur? İsim fiil görevinde kullandı. Yani sözcük grubuna getirseniz daha mantıklı. Doktoruna danışmaya, doktoruna danışmamaya şeklinde. Bahçedeki asmayı sen budarsın. Asma, üzüm asması bir şeyin adıdır. O halde kalıcı addır. Nemli çamaşırları asmayı unutma. Asma eyleminden bahsediyor. O zaman isim fiil görevinde. Kuru biberlerden yapılan dolmayı severim. Dolma bir yemeğin adı. Kalıcı ad görevinde. Kırmızı kovanın dolması vakit aldı. Yani kovadaki suyun yükselme, dolması dediği yükselmesinden bahsediyor. O zaman bir hareket bildiriyor mu? Evet, hareket bildirdiği için isim fiil görevinde. Yaşlara birer tane yazma hediye etti. Yazma burada bezin adı, yani kalıcı ad. Sana mektup yazmaya karar verdim. Burada ise yazma eyleminden bahsettiği için isim fiil. Marketten bir kilo kıyma sipariş etti. Kıyma, etin o haline biz ne diyoruz? Kıyma diyoruz. Yani makineden geçirilmiş haline. O zaman o nedir? Kalıcı addır. Ancak ben etleri kıymaya başlayayım mı dediğimizde küçük küçük kesmek anlamında kullanıldığı için burada isim fiil görevinde. Elindeki çakmak benim çakmağımdı. Çakmak kalıcı ad olarak kullanılmıştır. Otoparkın çıkışı çok kalabalıkmış. Onun adıdır. Yani kalıcı addır. Otoparktan çıkışı, çıkma eyleminden bahsediyor. İsim fiil görevinde. Evde sanırım hiç dondurma kalmamış. Dondurma o yiyeceğin adı. O halde kalıcı addır. Kalıplardaki suyu dondurmaya başlıyorum. Yani suyun sıvıdan katı hale geçmesi dondurma eyleminden bahsettiği için isim fiil görevinde kullanıldı. Köye gelirken sadece iki ekmek almış. Ekmek onun adıdır. Yani kalıcı addır. Buğday ekmek için geç olduğunu anladı. Buğday ekmek, yani buğday tohumu toprağın altına atmak anlamında bu eylemden bahsediyor. O zaman isim fiil görevinde. Çocuğun çizmesi mavi renkliydi. Çizme bir ayakkabı çeşidi gibi düşünelim. Yani onun adı kalıcı addır. Sana resim çizmesi güzel bir davranış. Resmi çizmesi yapması anlamında kullanıldığı için ve hareket bildirdiği için isim fiil görevinde kullanıldı. Peki sadece isim fiil eklerini alarak mı olur kalıcı adlar? Hayır. Tabii ki sıfat fiil eklerini alarak da kalıcı adlar, kalıplaşmış sözcükler görmek mümkündür. Yine burada da hareket anlamını kaybedip bir eşya, nesne ya da kavramın adı olmaktadır. Örneğin okulda yakacak azalmış diyordu. Yakacak burada odunun, kömürün genel adı. O zaman kalıcı ad. Akşam saatlerinde dolmuş çok kalabalıktı. Bir Binip gittiğimiz nedir? Araba türü olarak düşündüğümüz akşam saatlerinde dolmuş çok kalabalıktı. O zaman dolmuş burada kalıcı attır. Çağlayan'ın önünde beraber fotoğraf çektirdik. Çağlayan kalıcı ad. Yiyecek, giyecek, içecek alışverişi yaptık. Yine kalıcı attır. Bu tüm örnekleri yakacak olsun, dolmuş olsun, çağlayan olsun, yiyecek, giyecek, içecek bir şeyin adı olmuştur. Yani hareket anlamını kaybetmiştir. Ve bunlar olumsuz yapılmaz. Olumsuz olduğunda anlamsız olur. Ancak isim fiil ya da sıfat fiil olarak kullanıldığında olumsuz yapmak mümkündür. Dikkat etmemiz gereken bir nokta var. R, ar, er, maz, mez ve anen sıfat fiil ekleriyle kurulan sıfat tamlamalarına dikkat edeceğiz. Bunlar sıfat fiildir arkadaşlar. Yani bunlar kalıcı ad değildir. Bunlar ismi nitelemektedir. Bakalım. Bakar kör nasıl kör? Bakar kör. Çalar saat nasıl saat? Çalar saat. Çıkar yol nasıl yol? Çıkar yol. Döner sermaye nasıl sermaye? Döner sermaye. Güler yüz nasıl yüz? Güler yüz. Koşar adım nasıl adım? Koşar adım. Yazar kasa nasıl kasa? Yazar kasa. Yeter sayı nasıl sayı? Yeter sayı. Çıkmaz sokak nasıl sokak? Çıkmaz sokak. Geçmez akçe nasıl akçe? Geçmez akçe. Görünmez kaza nasıl kaza? Görünmez kaza. Ölmez çiçek nasıl çiçek? Ölmez çiçek. Tükenmez kalem nasıl kalem? Tükenmez kalem. Akan yıldız nasıl yıldız? Akan yıldız. Doyuran buhar nasıl buhar? Doyuran buhar. Uçan daire nedir? Nasıl daire? Uçan daire. İşte bunlar sıfat tamlaması şeklinde oluşmuş. Yani bunlar sıfat fiildir arkadaşlar. Bunlar kalıplaşmış ya da kalıcı ad değildir. Evet sevgili öğrenciler, bu videomuzda kalıplaşmış yani isim fiil ve sıfat fiil eklerini alarak bir eşyanın, nesnenin, kavramın adı olan sözcükleri aldık. Ancak isim fiil ya da sıfat fiil olduğunda ise sözcüklerin hareket anlamını koruduğundan bahsettik. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.